Gerçek ve etkili istihbarat sadece ne sorusuna değil, asıl kim sorusuna cevap verebilmektir. Ne de olsa o silahları birileri kullanıyor, değil mi? Peki o tankın içindeki veya o tüfeğin arkasındaki kişi kimdi? Nasıl bir eğitim almıştı? Hangi askeri doktrine göre hareket ediyordu? Kime sadıktı? İşte bunlar savaşın gidişatını değiştirebilecek kadar önemli sorulardı. Rehber bu sorulara da cevap veriyordu. Her ülkenin ordusuna ait özgün üniformaları ve rütbe işaretlerini detaylı çizimlerle anlatıyordu. Mesela burada bir Mısırlı subayın üniforması var, şurada ise Kraliyet Irak subayınınki. Bu görsel ipuçları her bir ordunun askeri geleneklerini ve en önemlisi hangi yabancı güçten etkilendiklerini ele veriyordu. Yani bu detaylar sayesinde bir asker karşısındaki kişinin eğitimini, kullanacağı taktiklerini ve kime bağlı olduğunu anlayabiliyordu. Bir üniformanın kesimi, omuzundaki bir rütbenin tasarımı, bunların hepsi o askerin İngiliz mi, Fransız mı, yoksa Sovyet askeri doktriniyle mi eğitildiğini fısıldayan küçük ama hayati ipuçlarıydı. İşte size pratik savaş alanı istihbaratı.